Her şey yapılıyor ve Atatürkçü diyorlar. Böyle şey olmaz. Bir şey olmazsa desinler ki biz Atatürk'e diyenler var tabii. Onlara ben saygı duyuyorum. Ben Atatürk'e karşıyım diyor. Tamam, Atatürk'e karşı olması lazım. Bir Müslümanın Atatürkçü olması mümkün değil. Ben de Atatürkçü değilim ayrıca.
Çünkü bunlar Aziz Nesin'i çok seviyor. O sen oku bakalım ya.
İyi bakalım o zaman böyle gelmiş böyle gitmez. Aziz Nesin'in otobiyografi mahiyetinde yazdığı bu kitap. Sayfa 131'den bahsediyoruz. Burada İşçi Galip'le ilgili bir bölüm var. Hatta kendinden bahsederken burada Arapça derslerinden, tecvidden falan hepsinden bıkmıştım diyor. Devamında alt satırlarında evimizde Mustafa Kemal'in aleyhinde konuşuluyordu. Mustafa Kemal'in asıl soyu Yahudiydi. Bak Yahudi falan da bilmem ne demiyor. Mustafa Kemal'in asıl soyu Yahudiydi. Yahudi dönmesiydi diyor. Aa, Aziz Nesin Mustafa Kemal iftira atmış. Vay terbiyesiz herif ya. Bir gözü de kördü. Resimlerine baksanıza gözünün birinin cam olduğu belli işte. Mustafa Kemal Müslümanlığı ortadan kaldıracaktı demiş Aziz Nesin. Bu bizim sözümüz değil. Aynı kitabın sayfa 257'de diyor ki artık fes mi şapka mı bölümünde artık fes giyilmeyecek, şapka giyilecek. Fes giymek yasak. Fes giymek yasak diye bir söz duymaktayız. Babam kızıyor, küplere biniyor. Mustafa Kemal'in ne körlüğü kalıyor ne